Bir cismin boyu dediğimizde anlamamız gereken objenin X, Y uzantılarında en yüksek ölçü değerini veren uzantıdır. Burada örnek bir dikdörtgen malzememiz var. Dikdörtgen malzemeyi uzantılar yönünde inceleyecek olursak en uzak mesafesine bakalım. En uzak mesafesini ölçtüğümüzde yatayda yer düzleminde Y doğrultusunda kırk dört birim olduğunu görüyoruz. Cismin genişliği ikinci en uzak mesafe iken kalınlık çoğunlukla diğer iki uzantıya kıyasla en kısa olandır. Cismin genişliğine bakalım. Uzunluğuna kıyasla dörtte bir oranında diyebiliriz. Ve geriye kalan yükseklik ise cismin kalınlığını verir. Bunu böyle inceledikten sonra gemi boylarını tek tek inceleyelim. Uluslararası literatürde kullanılan İngilizce kavramlar üzerinde duracağız. Burada bir yük gemisi var. Yük gemisinin yan görünüşü kırmızı çizgiler dahilinde ve ön görünüşü kesit şeklinde ifade edilmiş. Yan görünüşte tek tek İngilizce kavramları belirleyeceğiz. Baseline kaide temel çizgisi şeklinde tanımlanmakta. Yani geminin en dip noktasını, en alt sınırını belirleyen çizgi. Baseline çizgisi yan görünüşte olduğu gibi ön görünüşte de şu satırda belli olmakta. Baseline çizgisinin üstüne gemi oturtulur ve daha sonrasında geminin diğer unsurları belirlenir. Burada L V L, Length Waterline, yani su hattı çizgisini görmekteyiz arkadaşlar. Hem ön görünüşte hem yan görünüşte işaretlediğim çizgi su hattı çizgisi, kısa tanımı L V L olarak geçmekte. Su hattı çizgisi gemi tam yük aldığında batacağı maksimum üst sınırı belirlemekte. Daha sonra ön görünüşte C L yani Center Line çizgisi, geminin ön görünüşünü, ön görünüş kesitini tam ortadan ikiye bölen çizgi. Çizginin yan görünüşte ise geminin tam orta kısmını bölen, yani mastory kısmı dediğimiz kesiti bulunmakta. Şu tarafa geçecek olursak Geminin diğer uluslararası bilmemiz gereken tanımlarından A P ve F P değerleri. F P baş dikey, fore perpendiculars ve A P kıç dikey, kıç kayma olarak da geçer. A P ve F P çizgileri baş bodoslamada su hattı çizgisini kesecek şekilde, kıç bodoslamada ise dümen yekesini kesecek şekilde indirilen çizgilerdir. Ve mastor dediğimiz çizgi A P ve F P aralığının tam orta noktasını verecek, verecek şekilde hesaplanır. Şimdi burada ise şu sarı çizgiler tek tek inceleyelim. L B P dikeyler arası boy. Yani dikeyler A P ve F P değerleriydi. A P ve F P aralığı dikeyler arası boy olarak geçer. L B P olarak bilinir. L V L gemi su hattı uzunluğu, toplam uzunluğu ve L O A gemi tam boy uzunluğu, en uçtan en kıça olacak şekilde gemi tam boy uzunluğunu veriyor. Burada ise ön görünüş kesitinde ise B veya B V L olarak tanımlanan gemi genişliği bilgisi var. Bunlar B değeri, L O A değeri, L V L, B B P, L B P değerleri daha sonra geminin boyunun offset tablosuna göre hesaplanmasında standart ölçülerle karşılaştırılması konusunda işimize yarayacak olan mutlak bilgiler. Bir diğer kısma gelecek olursak burada da freeboard F değeri geminin su hattı çizgisinin üstünde kalan, altındaki ise T olarak tanımlanan ama draft olarak isimlendirilen, D ile başlayıp T ile bittiğine dikkat edelim arkadaşlar. Su hattı çizgisinin altında kalan, yani yüklü su hattı, yüklü kısım olan geminin yük alan kısmı olan T kısmı draft. Toplam yüksekliği ise depth, derinlik, yükseklik diyoruz. Bunlar ön görünüşte bu şekilde konumlandırılırken yan görünüşte de şu şekilde T, F ve D şeklinde konumlandırılır.